Devam demiş. Bir kazanın gelin de. Kazanmazsanız da canınız sağ olsun gerçi. Tuan and Games efendim elli bits göndermiş. Pelin ağla, e, Pelin ağla Sims oynayalım. Seni çok seviyorum demiş. Öpüyorum Tuan'cığım, ve Sims oynayacağız bugün. Piltover efendim onları göndermiş. Küçük bir kanal. Sen ve kitlen hakkında müthiş bir video hazırlamış. Çok güzel, bence sen de izlemelisin demiş. Ne dedi ki efendim o? Aa.
Evet, bugün Pqueen ablamız,
Pqueen'in kitlesini eleştiriyoruz. Benim mi? Bir, bir tarikat mıyız? <laughs> Bir tarikat mıyız efendim? Tarikatımızda haberimiz mi yok acaba?
bacımız, yengemiz. Bir dakika. Yengemiz mi? Pqueen'in sevgilisi mi var? En son yoktu gibi, gelecekte olursa nasıl bir şey olur bilemem. Ama bir düşünsenize.
Çok büyük hata. <laughs> Efendim benim sekiz senedir falan <laughs> sevgilim var. sekiz senedir. Şaka değil, yalan değil.
Pqueen ve sevgilisi. Neyse neyse devam edelim. Şimdi Pqueen'in kitlesini eleştirmeden önce Pqueen isminin nereden aldığını, e, yani orayı bir değinmek istiyorum.
Tabii ki de buyursunlar.
E, aslında nereden aldığını değil de ben neye benzetiyorum? Daha çok oraya değineceğim. Yani onu söyleyeceğim size. Ben hep Pqueen deyince aklıma mesela hani P'yi pek fazla getirmiyorum.
Eleştiri kanalı değil mi sanırım ki?
Mesela Pelin'den falan belki P'yi almıştır ama bana gelen, genellikle şu Queen kısmı çok böyle aklıma takılıyor.
Evet, ne yazık ki.
Hani LoL'de LoL oynayanlar varsa oradaki Queen Hero'sunu bilen vardır.
Yok. Yok.
Aklıma her seferinde o bak ismini her
Yok. Yok. Anam yok. Ha, yok. Yok. Yok anam, LoL'le hiç alakası yok.
söylediğimde o hero aklıma geliyor böyle. Yemin ediyorum aklımdan çıkmıyor. Artık size de söyledim ki sizin de aklınızdan çıkmasın. Evet arkadaşlar, Pqueen'in en çok eleştirilen tarafını zaten herkes biliyordur. Herkesin tahmin ettiği gibi gülüşü.
<laughs> On numara gülüyorum. <laughs> On numara gülüyorum. On numara gülüyorum. Hadi yallah. Herkese yallah. Hmm. Bir anda yükseli, yükselsem ya ben birdenbire böyle. Kendime ne diyorsunuz? Gülüşüme. <laughs> Ben kendime coşsam birden. Transfer farkı. Arkadaş hiçbir şey dememiş bu arada şu an.
Genelde herkes alay eder, dalga geçer yani. Bu aslında dalga geçilecek bir şey değildir.
Yep, doğrudur.
Gülüş insanın tarzını yansıtır diyeceğim. Yanlış olacak ama.
Niye yanlış olsun?
Gülüş insana özgü bir şey.
Kesinlikle benim tans, tarzımı yansıtıyor.
İnsan istediği gibi güler, istediği gibi de ağlar. Buna kimsenin karışma yetkisi de yoktur. E,
Mesela gülüşüm kadar ağlayışım da güzel bu arada. Ağlarken çok güzel oluyorum. Her şeye geçtim. Ağlayınca gözlerim yeşil oluyor. Yayına çıkmadan önce şöyle bir tur ağlayıp da yeşil yeşil gözlerle çıksam ya.
Herkesin yayınına gidip herkesi aşağılayan kitleye sesleniyorum. Kardeşim bir salın artık. Bir salın da millet rahat etsin. İllallah ettik artık. Her yerde bir kötü laf eden insan olması gerçekten insanı gerçekten sinir ediyor böyle.
Ben başta düzeltmeye çalışıyordum. Sonra komple saldım bu arada.
Ve kafayı yiyeceğim ya. Bana kalırsa Pqueen gerçekten samimi, yani gerçekten çok samimi bir yayıncı. Tamam, bazen troll amaçlı dalga geçersiniz ama abartmanın da bir manası yok. Herkes neşeli, huzurlu, sevinçli zaman geçirmek için bu platforma geliyor, Twitch'e geliyor. E, kafa dinlemek, mutlu olmak ve gülmek için geliyor. Hani kötü kötü ithamlarla bunu bozmayın. Kimseye faydası yok.
Yok.
Kendi adınıza birkaç dakika gülersiniz ama kaç bin kişinin keyfini bozmuş olursunuz yani. Bunu da bir düşünün.
Tabii. Dur.
Tabii ki yine bu video hakkında sana mı kaldı kardeşim diyecekler olacaktır.
Ne demek kardeşim, iyi ki sana kaldı.
Evet kardeşim, bana kaldı.
Sana kaldı evet.
İki dakika susun da bir şey izleyek ya. Adamı deli ediyorsunuz yemin ederim, bir salın artık, bir düşün yakamızdan.
Evet.
İki dakika bir şey izleyeceğiz şurada.
Evet. Bırakın bizi ya.
İki dakika lan. Her şeyi bir maydanoz olun, her şeyi bir bozmaya çalışın.
He, her şey ya.
Kardeşim derdinizi de anlamıyoruz ki.
Ne lan derdin?
Hayır, sadece pqueen de değil. Hayır, her yerde farklı farklı kitleler var.
Ha?
Hepsi de bir
Mesela TikTok'ta Nursena. Herkesin derdi Nur Günseli miydi? Nursena mıydı? Kimdi kız o? <laughs> Herkesin derdi. Mesela orada Nurseli. Ha? Nursena ile Günseli. Nurseli mesela TikTok'ta Nurseli. Twitch'te Pqueen. YouTube'da kim? Söyle. Söyle YouTube'daki. Söyle. Hadi. Söyle kim? YouTube. Siz söyleyin YouTube'u. Tek derdine Mehmet. <laughs> Mehmet mi? YouTube'da da o.
İlla ki bir kişi çıkacak, her şeyi bozacak yani.
Eyvallah oturamıyor.
Yemin ediyorum kafayı yedim. Bu videoyu sadece bunun için çekiyorum.
Ben de. Çok iyi yaptın.
Neyse dostlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Görüşürüz.
Gene sinir oldum. Ee, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın.
Sen de.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum. Öptüm. Şöyle geri koyayım size. Şöyle geç. Vlog kamerası gibi gezdiriyorum. Çok iyi. <laughs> Mehmet mi? <clears throat> Prime'ımız yoksa izleyemiyor muyuz? Bildiğim kadarıyla izleyemiyorsunuz. Teşekkür ederim efendim bu arada. Aslında bu kitle yorumu değil. Ama şeyi çok fazla görüyorum mesela. Ee, Şimdi ben bana laf edilince kesinlikle e, kaldırabilirim ama artık izleyen insana neden laf edildiğini hakikaten anlayamıyorum. Ve herkesin e, genel olarak aslında sadece bu benim kitlemde de değil, Twitch'le alakalı şöyle bir genel algısı var. Sürekli olarak diyorlar ki işte on iki yaşında çocuklar izliyor. Eee Eee diyelim ki on iki yaşında. Diyelim ki burası full on iki yaşında çocuklarla dolu. Diyelim ki. E kardeşim ne oldu ki? Ne oldu yani? Sıkıntı ne onu anlamıyorum yani. İzlesin. İzlesin, problemin ne? Derdin ne? Sorunun ne mesela bu on iki yaşındaki insanlarla ilgili? <laughs> O kadar merak ediyorum ki ne gibi bir problemin var? Hiç mi on iki yaşında olmadın? Hiç mi olmadın yani? Diyorum ya, ben kendimle ilgili yapılan yorumları kesinlikle şey yapabilirim, hani kaldırırım çünkü özellikle Instagram'da hani senelerdir. Senelerdir, hatta ben artık zaten komple Instagram'ı Instagram'ı bırakmayı bırakalı çok çok uzun zaman oldu. Ee, o kadar fazla insan böyle garip garip yorumlarda bulunuyor ki belli bir haftadan sonra şey yapmaya başlıyorsun. Yani ebesin nikah falan oluyorsun. Ama izleyiciyle alakalı bir laf geldi mi insanın hakikaten sinirleri bozuluyor, canı sıkılıyor. Çünkü sana hiçbir zararı yok yani o insanların, anladın mı? Hadi benim gene sana zararım var. Hadi ben bu işten para kazanıyorum. Ondan gıcık olabilirsin. Hadi ben seni hiç istemediğin gibi bir yorum yapıyorum. Ondan kızabilirsin. Tipimi beğenmezsin. Ona sesimi sevmezsin. Ona laf edebilirsin. Ulan chatle bir nickname'den ibaret olan insanla ne gibi bir problemin <laughs> var? Adamın ne bak konuşuyor sadece chatte. Ay aşağıda konuşuyor yani insanlar sadece. Başka hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ne gibi bir derdin olabilir? Ne gibi bir problemin olabilir? Son dönemlerde şeye çok takılmış durumdalar. Şimdi biliyorsunuz ki benim kocaman bir bacı ordum. <laughs> Devasa bir bacı ordusunun sahibim. Ben hiçbir şey demiyorum. Bak ben hiçbir şey demiyorum mesela. İşte ne bileyim ne, ne şuraya gidin ne buraya gidin. Arkadaşlar burada bana laf edildi. Gidin de bir altlarında kavga edin demiyorum. Ama maşallah yani e, benim bacılarım asla susmadıkları için bu tarz yerlerde. Şimdi bunlarla beraber